Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Tüm peygamberler gibi aleyhisselam, Peygamberimiz Aleyhisselam da hayatının tamamında korunmuştur. Allah Resulü Aleyhisselam kendisine vahiy gelip risalet ile görevlendirmeden önce hiçbir yanlış inanca meyletmemişti. İçinde yaşadığı toplumun puta tapmasından ve onların işledikleri günahlardan uzak durmuştu. Cahilin puta tapan, içki içen, zina eden, haksız yere cana kıyan toplumundan ayrılmıştı. Onun hayatının hiçbir döneminde puta tapmadığını ve günah işleyen meclislerde bulunmadığını biliyoruz. İbrahim Aleyhisselam'ın Hanif inancı üzerine yaşıyordu. Haniflik, batıldan hakka dönmek, eğriyi terk edip doğruya yönelmek, müşriklikten tek ilah olarak Allah'a sığınmak anlamında İbrahim Aleyhisselam'dan geriye kalan inancı ifade eder. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Risalet öncesi nasıl bir ibadet ettiğini bilmiyoruz. Lakin bazı vakitlerde Hira mağarasında inzivaya çekilip tefekkür ettiğini biliyoruz. Allah'ın varlığı, birliği, kudreti, kuvveti, yaratıcı üzerine akletmek başlığı başında bir ibadettir. Resulullah Aleyhisselam da bildiğimiz kadarıyla sürekli yaratıcı hakkında tefekkür ediyordu. Zaten ilk vahiyden yine Hira mağarasında tefekkür etmek üzere vakit geçirirken geldi. Velhamdülillah.